Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beşli küp oynayacağız. Babamla challenge yaparak. Hadi o zaman oynamaya başlayalım.
Kaybeden ne yapacak Sude Hanım?
Ve kaybeden de akşam yemeğini hazırlayacak. Beşli küpün kutusu da böyle. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle ben başlayacağım. O zaman başlayalım. Evet. Gelecek. Evet arkadaşlar, yaptım böyle. Süresini de hemen bakıyorum. 44 saniye.
Göster.
Arkadaşlar bakın böyle 44 saniye. Ya da kaç?
44 saniye 82 salise.
Evet. Evet. 44 saniyede yaptım. O zaman şimdi arkadaşlar babamda sıra, babam yapacak.
Şimdi evet, şimdi sıra bende. Süreyi başlatıyoruz.
Hı?
Böyle mi? Yok. Ama Sude ben çok acemiyim bu konuda. Bu böyle mi Sude? Hayır. Olamaz. Evet, bunu buldum.
Çocuklarımıza.
Hayır. Hayır, sürem azalıyor.
<laughs> Yo, süren çoğalıyor, azalıyor değil, çoğalıyor baba.
Hayır. Yani senin şeyine göre azalıyor. Böyle mi?
Yok buraya.
Oo. O olmadı.
<laughs> Baba.
Evet. Dur dur.
49 neredeyse 50 yaptın.
49 saniye 14 saliseyle bitirdim.
49 saniye. Evet.
Sude.
Kaybeden kim oldu?
Kaybeden tabii ki de baba.
Ben oldum.
Babam oldu.
Akşam yemekler benden o zaman. Değil mi?
Yemekler pişti.
Evet. O zaman istediğim yemeği yapacağım.
Tamam.
Başka bir oyunda görüşmek üzere.
Bak ben biteyim.
Söz Sude Hanım'da.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben kazandım. Babamı yendim. Başka bir oyunlarda, yeni oyunlarda görüşmek üzere. Ve kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.